Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün en iyi oynadığımız ya da en iyi demeyeyim, en sevdiğiniz, en sevdiğimiz, <laughs> en, en iyi oynadığınız karakter hangisi diye sorayım. Bence de bu daha mantıklı oldu. Ya ben Tick'le oynamayı seviyorum. Ee, seviyorum. Güzel oynuyorum ya. Güzel oynuyorum. Tick'le güzel oynadığımı düşünüyorum. En azından iyi kullanıyorum. Ama şöyle bir şey var. Ee, işte takım arkadaşım böyle güzel oynarsa güzel geçiyor. Ama böyle tek başına çok ee, şey olabilecek bir karakter değil. Ya biraz tek başınayken savunması zor bir karakter aslında. Ya ben elimden geldiğince böyle savunuyorum bilmem ne falan filan ama e şimdi biraz önce kaydettim bu videoyu. E, biraz önce ekran kaydı oldu falan filan yazdı ya. Kaydetmiyordu. Ondan böyle bir şey oldu. Yine bu kaydetme sıkıntım var. Orada ne yaptığımı baktım da. <laughs> Ya iyi oynuyorum bence Tick'le. Siz hangi karakterle çok iyi oynadığınızı düşünüyorsunuz? Ben iyi oynuyorum diyorum. Çok iyi oynuyorum demiyorum. Ee, iyi oynuyorum ya. Seviyorum e, bununla oynamayı. Da e, işte ya maçın sonunda mesela takım arkadaşından destek lazım oluyor. Ya İlla ki öyle oluyor. Çünkü e, <coughs> tutamadığım, tutmakta zorlandığım karakterler var bazen. Bütün aksesuarlarımı bitirdim. Adam sırf bana vurmasın diye. Kafamda başka yere gitti ya. Şunlara gitse iyiydi ya. İşte Leon, ya mesela Max'i tutmakta zorlanıyorum. Çok, çok hızlı karakter. Leon da bak vuruyor. Biz bu maçta ben ya uf, gittim şeye vuruyorum şunu. Benim aksesuarım da kalmadı. Şuradaki Sprout'un ölüp ölmediğini de bilemediğim için. Bir de bunlar gitmişler orada yük kalmış herhalde, onları toplamışlar, orada öldü. Böyle iki kişi geldiği zaman sıkıntı oluyor işte. İki kişi yan yana gelse sıkıntı değil de. Ee, ya bak şimdi. Ee, kaybettiğim maçlar da var içinde. Şey yaptığım maçlar da var. Üçüncü olduğum maçlar da var içinde. Ee, en sondaki maçı birinci bitirdim galiba. Öyle bir şey olması lazım. Ya çok e, yanındaki adama çok bağlı aslında. Karakterle iyi oynayıp oynamamana değil de olay. Yanındakine çok bağlıymış gibi geçiyor. Burada da e, beni sıkıntıya sokan şeydi.
Ya şu, her şey yolunda. Şurada Piper. Piper'ın yanında ne? Bu. Mortis. Takım arkadaşım ne oldu? Saçma sapan ne yaptı belli değil bir şeyler. Bu maçta kaçıncı olduk ya? Üçüncü olduk galiba. Yani açık alan nasıl fittidi fittidi gidiyor. Aa, bu mantıklı oyun değil bence. Bu mantık değil yani. Bak ben şeyin arkasına geçmeye çalışıyorum şu tarafa ama adam geçirttirmiyor. Mantıklı oynuyor yani. Biz bak, bak nerelere bakıyor, nerelere bakıyor. Ya orada kim olabilir ya? Oraya kim gider? İşte. Saçma salak oralara ateş ederken ya <coughs> gerçi ben bunu hep söylemeye başladım artık. Gerçekten altı yüz kupalar. altı yüz kupanın bilmem kaçı bir şeyleri falanı filanı. Gerçekten bence hiç güzel oynamıyor. Gerçekten. Ya gerçekten hani mükemmel oynadığını falan zannediyor da. Yok yani. Aldıysan da hani şansı bala almışsın o maçları yani. Başka e, iyi oynadığından bilmem neden değil. Ben buradan çıkamadım işte. Şu gene geldi. Şu, şu, şu Mortis beni çıldırttı ya. E ben buradan nasıl şey yapayım şimdi? Bunlar beni bırakamaz. Ya ben hiç takım arkadaşımdan memnun değildim yani. Şu kupalarda gerçekten çok güzel oynadıklarını falan zannediyorlar. Sıkıntı orada başlıyor zaten. <laughs> Ama e, çok güzel oynanan bir şey yok. Bu maçta galiba e, eksi yedik, sağlam bir eksi yedik ya. Ya böyle ya ne bileyim ya. Ben mesela bu karakteri gerçekten çok seviyorum. E, güzel oynuyorum aslında ama e, yanındaki çok etkiliyor ya gerçekten. Yayınlarda şey yapıyorum. İşte e, birileriyle giriyorum yayınlarda. Biz burada iki atıcı olmadı. Bir de buradaki sıkıntı neydi biliyor musunuz? Takım arkadaşım. Ya ben bu oyun bana bu oyun stili e, mantıklı gelmiyor. Ya <clears throat> mantıklı gelmiyor yani vallahi. Hani hiç şeymiş gibi gelmiyor. E, açtın onu. E, gittin orada bekledin gerçekten. Zaten yedinci seviye çocuk. Ne yaptın şimdi? Ya gel işte, cebelleşiyorum bir saattir orada. E gel. Yok. Yani cidden hani böyle ne yaptığını anlamakta zorlandığım oyunlar. Ya biz buradan çıkamadık.
<clears throat> Şunu da açıyor da bir tane de şey yapsa keşke. Onu bıraktım. Neden ben alttaki paketoşu bıraktım? Ee, <clears throat> şeyden dolayı. Cin'in şeyi açıldı mı açılmadı mı onu bilmiyorum. Çocuğum bak mesela bunu yapacağı belliydi. Karlı abi, senin nasıl aksesuar var onun da var işte yani. Ben hiç vallahi hiç memnun değilim ya bu maçta. Biz burada acayip ortada kaldık. Şu cini rahat bırakmadı. Şuradan şerit çıktı. Biz ortadayız. Yok. Birine ya, ya şunu birine ateş et de alalım yani. İş işten geçtikten sonra bir şeyler yapınca böyle oluyor işte. Bak görüyor musun? Karl oraya geldi, o oraya geldi. Bilmem ne. Ben hiç beğenmiyorum ya vallahi. Hiç beğenmiyorum. Bir de bana diyorlar ki tek hesaplaşmada oyna o zaman. Ya ben tek hesaplaşmaya bir alışkın değilim. İki, her karakterin tek hesaplaşmada olduğunu düşünmüyorum zaten. Ben abi nasıl çift hesaplaşmaya alışmışım? Çift hesaplaşmaya giriyorum. Yani tek hesaplaşmaya e, Bingöl'de falan bayağı girdim aslında. E, ona da alışmaya çalışıyorum ama tek hesaplaşmada uyacak karakterleri bilmiyorum doğru düzgün. E, mesela tank karakterleri Karlı falan tek hesaplaşmada kasıyorlar. E, yayında birazdan yayın açacağım ben. Yayında tek hesaplaşma gireceğim. Kar'la gireceğim. Ya böyle gidecek karakterlerle elimi alıştırmaya çalışıyorum mesela tek hesaplaşmaya. Onu da yapmaya çalışıyorum yani. Üçlü modlara giriyorum. Bak mesela bu maçtan önce Sandy ile e, şeye girdim. Ne onun adı? Sıcak bölgede görevim vardı, onu yapayım diye girdim. E, o map'in Emz, Sandy, e, Penny takımları, tamam mı? E, ya aynı takım karşıya geliyor ya da daha kötü bir takım karşıya geliyor. Alamıyoruz ya. Çünkü direkt ortadan çıkıp adamlara şey, o halkanın içine girmeye çalışıyor. Adama iki yanda bir tane de karşıda direkt vuruyorlar zaten. Hani tek başıma kaç tane adam tutabilirim ki? Ya üçlü modları gerçekten takım olmadan falan zor. Olmuyor yani. Zar zor kastım ama geri kasamadım. Düştüm orada kupa. Geri kasamadım, duruyor hala sende. Kupasını düşürdüm yani. Ona da bakacağız işte bakalım. Geri kasmaya çalışacağım işte.
Şu an olmasa da onu kasacağım işte, deneyeceğim bakalım. Ya burada atıcıları bitirmek istiyorum da daha Dynamite'dır bilmem nedir falan hepsi duruyor. Dynamite, Sprout, Barley falan filan hepsi duruyor. Ee, en azından biraz biraz kasarım dünkü gibi. Ee, sonrasında şey yaparım diyorum ya. Sonrasına bakarım işte. Böyle bir şeyler. Çocuk güzel oynuyordu. Güzel oyun. Ya, ya anladın, birbirimize yardım ederek oynadığımız için güzel geçti maç. Bak burada kazandık mesela işte. Ama normalde bu asla bir şey değil. Zor. Ee, bu şeyler harbiden yorar yordu insanı. Böyle böyle bir şeyler. Neyse o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bye.